Metterfly Motovlog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Gölbaşı taraflarına okula gideceğiz. Kargomuz var. Benzin alacağız. Biraz atraksiyonlu bir gün olacak gibi. Hop, her şeyimiz tamam. Kontrol ettik. Şu buff'ı birazcık açalım. Konuşmamız etkilenmesin. Evet, girişimizi yaptık. Büyük ihtimalle buradan sonra bir bölüm özeti olacak. Bir onu izleyelim, sonra videoya geçelim. Yağmur mu yağacak? Alo! Anam, anam bu fiyatlar ne? Radar değil mi o? Yavaş olun, yavaş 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 yavaş. Merhaba, kolay gelsin. Bak soldan soldan C B R geliyor. Aman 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 aman. Yapıştır. Allah! Çok güzelsin be. Evet canlar, izlediniz mi bölümde neler olacağını? Umarım çok kötü şeyler olmamıştır. Çünkü ben de bilmiyorum henüz neler olacağını. Oh, ne güzel hava be. Görüşmeyeli nasılsınız? Teşekkürler, ben de çok iyiyim. Valla bayağıdır görüşmüyorduk diyeceğim, olmayacak çünkü ben artık çok sık motovlog çekiyorum. Bundan dolayı sık sık görüşüyoruzdur diye tahmin ediyorum. Ve harika bir hatırlatma yapacağım şimdi sizlere. Hemen videoya geçmeden beğenirseniz bu videoda izlenecek. Bu video izlenirse ne olacak? Ben motive olacağım. Ne diyeceğim ki hemen bir video daha yapmam lazım diyeceğim. Tıpkı bundan önceki videolarda olduğu gibi. Lütfen videoya geçmeden şu aşağıdan bir tık beğeninizi alayım. Ondan sonra güzel güzel motovlogumuzu izleyelim. Evet. Motosikletin ön aksamından hafif bir titreşim sesi geliyor. Biraz rahatsız edici açıkçası. Mutfak bahane. Mutfak bahane. Benzinimiz bayağıdır sıfır diş. Yani bir an önce benzin almamız lazım artık. Çünkü yolda kalabiliriz her an. Neyse ben geçeceğim ya. Yeşil yandı babacım, yapıştır. Ben yapıştırayım mı? Aa, bu hava ne böyle? Yağmur mu yağacak? Alo? Bulutlar. Alo? Meteoroloji. Yağmur yoktu hani. Dur lan, doğru yerden. Ha, doğru yerden gidiyorum. Hani yağmur yoktu? Lan hava soğuk. Aa.
Eee ne yapacağız biz böyle? Dostlar vallahi sıkıntılı. Vallahi sıkıntı. Bak şu an hissettim ben sıkıntıyı. Yağmur yağacak gibi yani, şu bulutlara baksana. Ve yani gittiğim yerde Gölbaşı. Gölbaşı Ankara dışında bir yer arkadaşlar. Ankara'ya dahil değil. Farklı bir il olacak yakında. Oh. Yağmur yağarsa oradan buraya nasıl döneceğiz ya? Gece de kar gözüküyor. Artık motosikleti oraya bırakacağız. Neyse bir şey olmaz. Sanki hiç yağmurda sürmemişiz gibi konuşuyor ha. Sürersin ne var? Pıp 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 pıp. Bayağıdır motosiklet sürmüyordum. Yaklaşık bir hafta oldu. Şu şu arkasında odun olan şeylerin arkasına geçmeyin arkadaşlar. Her an bir odun oradan fırtıp sizin canınıza mal olabilir. Aman dikkat. Şöyle biraz lastiklerimizi ısıtalım. Hop. Bu tarz hareketlere gerek yok. Özellikle böyle dönüşlerde yüzde yüz görmüyorlar seni çünkü. Ay motosiklet bir garip geldi ya. En son driftleye kullanmıştık. Onun da videosunu çektim. Driftleye sürüş deneyimleri. Sürüş deneyimleri serisi yapsak nasıl olur ama böyle böyle yoldan geçenin motosikletini alsak bir on dakika kendi deneyimlerimi aktarsam bence güzel olur. Motosiklet çekmemeye başladı sanki. Lütfen yolda kalmayayım ya. Zaten okula geç kalacağım. Bir de yolda kalırsak. Aman ya Rabbim, tıra bak. Tüm trafiği tıkadı la. Bu tuzlu meltem mi be? Uzun zamandan sonra elli liralık benzin alacağız ve elli liralık benzinle ne kadar gideceğiz acaba çok merak ediyorum. Büyük ihtimal beni okula kadar götürüp getirir diye tahmin ediyorum. Tabi alabilirsek. Yakınlarda benzinlik yok. Lütfen yolda kalmayalım. Lütfen, lütfen, lütfen. O yüzden basmayacağım biraz. Benzinimizi bitirmeyelim.
Tıp tırıp tıp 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 tırıp tıp tırıp tıp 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 tırıp tıp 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 tıp. Evden çıkarken GoPro'nun, aha vallahi çekmiyor motor. Benzin gelmiyor. Evden çıkarken ya lütfen korkuyorum ya. Yapma böyle. <laughs> Ta nereden tepki alıyor gaz? Neyse. Evden çıkarken yarım saat GoPro bataryalarımı aradım ve GoPro bataryalar nereden çıktı derseniz eşofmanın cebine koymuşum. Cebimdeymiş yani, üzerimdeki şeyi yarım saat aradım, çok salak hissediyorum. Hafiften karnım acıktı. Oo, bir tık üşüdüm. Hatta güzel üşüdüm. Üşümemdeki en büyük sebeplerden birisi evde yarım saat boyunca full ekipman batarya aramak. Acayip terletti beni. İçlikti falan. Şu anda o telli şekilde motosiklet kullanıyoruz. Sonumuz hayır olsun. Pek hayıra benzemiyor ama olsun. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Bugün dışarı çıkıp video çekmemiz lazımdı. E bir de yanına okul olunca hadi bir gideyim dedim. Haftada bir gün okula gidiyorum. O da daha ilk defa bugün gideceğim. Geçen hafta ders iptal oldu. Önceki haftada ders almıyordum. Ekle bıraktı aldım. Okul bitecek. Vizeler başlayacak. Biz daha yeni okula gidiyoruz. Bakalım. Bak bu çok dengesiz geliyorsun. Bu tuzlu Meltem. Keşke güzel sesimiz olsaydı da aralarda şarkı söyleyip sizleri sıkmasaydım be. <coughs> Bence güzel olurdu. Yani rezalet sesimiz be. La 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 la. Ya burası böyleyse göl başında kar yağıyordur ya. Garanti. Garanti. Lastiklerimiz de o kadar kötü ki dostlar. Gerçekten çok korkuyorum ya. Şuradan şöyle bir hop yapalım. Oo, çok soğuk, çok. Şöyle biraz ısınma hareketleri mi yapsak? Artık bir benzinlik gelebilir mi lütfen? Artık bir benzinlik lütfen. Kalacağız, yolda kalacağız ya.
Fıtı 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 fıtı.
Ne oldu lan? Neyin kornasıydı o? Motorum falan mı yanıyor? Cebim mi açık ya?
Şu ileride benzinlikler olması lazım. Abi sinyalini kullan. sıfır altı G A doksan dört elli üç. Cezan hayırlı olsun. Sinyalsiz dönüş. Totalden alsak mı? Yok. Ne kadarmış burada? Anam anam anam, bu fiyatlar ne? <coughs> Oğlum ne bu fiyatlar? Aa. <coughs> Aa. Benim elli liraya alacağım. Ne olacak şimdi? Bir diş falan mı olacak? Aa. Ben de bayağıdır benzin almıyordum. Aa, yirmi bir lira diyor burası da. Ne diyor? Kurşun on dokuz otuz altı. Tamam hadi bundan alak gel. Aa. Geleyim kanki. Oraya mı geleyim? Hoş bulduk abi. <laughs> Abi bir elli liralık doldururuz ya. Ha. Açayım abi. Anahtar nerede la? Alarmı kullanmanın derdi de bu işte, anahtar yok. Paramız olsa doldurduk. Zam gelir kesin. Aa, açılmıyor la. Heh. Ben içeri ödemeye gidiyorum kral. Ben ödemeye gidiyorum. elli liralık olacak. Çekerken dikkatli çekersen sevinirim. Of. Teşekkürler, kolay gelsin. <coughs> Bu musun? Aa, üç diş. Maşallah. Aa, ben okeyim üç dişe. Şaşırdım. Geçen biri çekti motovlogun altına şey yazmış. Abi sen motoru sür. Yeter, konuşmana gerek yok demiş. Bana iltifat mı etmiş, gömmüş mü anlamadım ama sanırsam insanlar motosikletin sürülmesinden zevk alıyorlar. Ee, konuşulandan ziyade.
Yani böyle bir kitle varsa eyvallah. Onlar için çekeriz. Şahsen ben sadece sürüş videolarından pek zevk almıyorum. Tabi gidip kanyonlarda virajlara yatılan altı yüz ararlar, cart curtlar olmadığı takdirde. Yani şu Ankara'nın lanet trafiğinde bir R S iki yüz motosiklet kullansın, ben onu izleyeyim demem şahsen. Ama bazı dostlar zevk alıyormuş. Eyvallah. Çekeriz. Konuşuruz da böyle arada. Arada müzik de ekleriz araya, bak şimdi. Araya birazcık müzik ekleyeyim. Öyle sürelim. Arkadaşlar ben bu aralar laptop almayı düşünüyorum. YouTube videolarımızdaki kaliteleri, editleri bir tık arttırmak adına, size daha güzel içerikler sunabilmek adına bir laptop almayı düşünüyorum. Şu an açıkçası laptop alacak param yok. <clears throat> Sadece bir düşünceden ibaret. Fakat piyasayı takip etmeye başladım şimdiden. Benim istediğim laptoplar, yani ortalama özelliklerini söyleyeyim. Baktıklarımın. Abo, makine fena. Ryzen yedi işlemcili, böyle dört, dört bin sekiz yüz müydü neydi? Öyle işlemcili laptoplara baktım. Ee, neymiş o? Radar mı? Hadi canım. Buraya radar uyarısı koymuşlar. İyi, yavaş. Aa, tam yavaşlarız biz de. Böyle Ryzen yedi işlemcili, e, işlem, e, ekran kartı da ne oluyor? iki bin altmış mı oluyor? R X beş bin altı yüz M işlem, şey, ekran kartı olan bir laptopa baktım Dell'in. İşlemcide söylediğim gibi on altı gigabayt RAM'i falan var. Böyle on dört bine yakın, on üç küsür. Allah Allah, geliyor bak, soldan soldan C B R geliyor. Aman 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 aman. Yapıştır. Allah! Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Keşke benim ana radar. Radar değil mi o? Aa. Karşıya koymuşlar ha. Gaza gelip ceza yiyorduk da yavaş olun, yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Ananı s*** burada da varmış. Heh, biz de yavaşlayalım. <laughs> Bu tuzlu meltem mi böyle, genzimi yakan yoksa kokun mu? Adamlara yavaş yavaş derken kendi hızımız kaç acaba? Yavaş olun, yavaş yavaş yavaş. Arkamdaki ona diyorum sandı da o da yavaşladı bir tık. Ama şu karşıdakilere diyorum ben, çok hızlı gidiyorlar. Yani bu zamana kadar ben burada hiç radar görmedim açıkçası. Yani radardan da şimdi ceza yersek yani harbi küfür ederim. kırk yılın başı bir okula gidiyoruz. Onda da radardan böyle sokarlarsa bin beş yüz lira. <coughs> Allah kahretsin deriz yani. E, bu biraz atlıyor gibi oldum sanki yol ama. Arkada bir R yirmi beş belirdi. Oh ne güzel atladın gı. Telefona bakıyor dallama. Kanka bir selam verseydin keşke ya. Böyle yanımızdan aktın gittin. Yardın be. Merhaba, kolay gelsin. Trendyol satıcı koduyla yollayacağım. Alo.